Tarihte öyle bir komutan var ki savaştı, canını ortaya koydu, en sonunda da halkı tarafından idam edildi. Evet, gelin şimdi size Jules Caesar'ın hikayesini anlatayım.
Sezar, Roma tarihinin en güçlü komutanlarından birisiydi. Galya seferlerinde yıllarca savaştı, Roma'yı genişletti, düşmanlarını ezdi. Halk onu çok sevdi çünkü her zafer Roma'ya zenginlik demekti. Ama Senato onun yükselişinden korkuyordu.
Çünkü Sezar artık general gibi değil bir kral gibi davranıyordu ve kral olmak Roma'da suçtu.
on beş Mart milattan önce kırk dört günü Sezar Senato'ya çağrıldı. Sıradan bir gündü ama aslında değildi. Kapılar kapandı, dost bildiği senatörler tarafından etrafı sarıldı. İlk bıçak darbesi geldi ve sonra bir diğeri ve sonra bir diğeri daha.
Ve tam yirmi üç bıçak darbesiyle öldürüldü. Ve içlerinde en güvendiği arkadaşı Brutus de vardı ve o meşhur sözünü söyledi. Sen de mi Brutus?
Ve evet, o söz o an tarihe kazındı. Sezar öldü ama ölümüyle Roma'da değişti. O güne dek bir cumhuriyet olan Roma kısa sürede imparatorluk oldu. Ve halk öldürdükleri kahramanın adını yüzyıllar boyunca andı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.